Toplumumuz efendim çok büyük çoğunluğu itibariyle Müslüman bir toplum. Ya ve Kur'an-ı Kerim her bir müminin gönlünde, Müslümanın gönlünde en üst konumda, makamda bulunuyor. Ondan daha güzel, ondan daha bereketli, ondan daha şifa dolu bir kitap düşünülemez. Böyle inanıyor, böyle kabulleniyor. Ama hayata indiğimiz zaman veya böyle inandığımız kitabı ne kadar anlama noktasında bir çaba içerisindeyiz. Mesela günlük hayatımızda her gün 24 saat, yani sadece bir yarım saat Kur'an-ı Kerim okuyup düşünmek bile, yani bu vakti bulamaz mıyız? Birçok şeye efendim zaman ayırıyoruz, öyle değil mi? Özel hayatımız, iş hayatımız, tabii ki bunlar olacaktır efendim vesaire. Fakat yarım saat bile aslında Kur'an'a dönüp bakmak, Kur'an'ı okumak, Kur'an üzerine düşünmek aslında insan burada şunu kaybediyor bunu yapmadığı zaman. Bunu yaptığı zaman yani kesinlikle o okuduğu ayetlerin iç dünyasında oluşturduğu güven, iklimi, huzur, bunu bizzat yaşayacaktır, hissedecektir. Yani oradan ilham almak, oradan bereketlenmek, oradan hayata bakmak. Çünkü insanın bazen zihni ufku daralıyor veya yaşadığı olaylar dolayısıyla zihin bir yere odaklanıyor. Ama Kur'an okuduğunuz zaman şöyle birkaç sayfa okuyup üzerinde düşünmek aslında sizin ufkunuz açılıyor. Efendim, o yaşadığınız bir takım sıkıntılar, gerilimler varsa onların da aşılacağı, mutlaka Mevla'nın yardım ve desteğinin yanında olduğunuzu düşünüyorsunuz. Ayetler var, birçok ayet okumak mümkündür. Yani sizin şer gördüklerinizde hayırlar olabilir diyor. Ve nitekim öyle olmuyor mu yani? Yaşadığınız zaman, başınıza geldiği zaman sanki hiç gitmeyecek gibi düşünüyorsunuz. Ama bir zaman sonra o da kayboluyor, gidiyor. Yeniden bir aydınlık, yeniden bir ifade yerindeyse güneş doğuyor. Yani bu anlamda ben Kur'an-ı Kerim'i yüceltmek nedir? Kur'an-ı Kerim'i kutsamak nedir? Kur'an-ı Kerim'i anlamaktır.
Anlamak.
Yani sahabe-i kiramın metodu buydu.
Allah Resulü'nü, sahabe-i kiramı yücelten vahiydi Kur'an-ı. Onlar her gittiği yerde fetih için bir takım efendim diğer milletlere İslam'ın mesajını götürmek için gittiklerinde her birinin yanında Kur'an sahifeleri bulunurdu. Yani Kur'ansız bizim günümüz geçmesin diyorum. Özellikle sabah vakitleri çok önemli. Zihin dinç, gönül dinç, dolayısıyla okunduğu zaman çok daha efendim içimize, gönlümüze tesir, etki bırakacak bir zaman kesiti olması ve sıkıntılı zamanlarımızda. Kur'an-ı Kerim mesela bize, yani insanız, beşeriz, birçok musibetlerle karşılaşıyoruz. Namaz kılmak, böyle sıkıntılı anlarda, iki rekat namaz kılmak, gönülden Mevla'ya yönelmek kesinlikle bir rahatlamaya, bir dinginliğe sebep olacaktır. Ve Kur'an-ı Kerim okumak yani. Yani bu benim yaşadığım bir şey değil. Bu aslında bunu uygulayan tarih boyunca bütün müminlerin yaşadığı bir şeydir. Yani bu bir efendim sıradan bir söz olarak değerlendirilmemesi gerekir. Değerlendirilmeyeceğine inanıyorum. Yani bizi biz yapan, bizi kendimizle barışık hale getiren, bizi aslında insanlarla barışık hale getiren, nefis insanın önüne bir sürü engeller koyuyor. Hırslar, kaprisler, şunlar, bunlar, vehimler, korkular. Bunlar hepimizin yaşadığı şeyler. Bütün bunları aşmanın yolu, ya başka metotlar, bilimin ortaya koyduğu bir takım metotlar olabilir. Onlardan da istifade edilebilir. Etmekte de fayda var. Ama burada Kur'an'ın yerini asla hiçbir şey doldurmaz.